Burada karanlık. Evet dostlarım, bayideki canavarımızı çıkartacağız. Öncelikle sizle birlikte şöyle bir
Sabah bana 9-10 gibi yazın. Yani sıkıntı olacak. Ben direkt
hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ben bakmıştım. Custom modu şu an fabrikasyon ayarlı olan modda power güç dediğimiz iki kademede, traction control, SCS kontrol yani yatışa duyarlı sensörler birinci kademede, lift'te teker kontrol de birinci kademede. Burada tam tersi düşünün. Bir en yüksek, 3 en aşağı.
Ha, tamam.
Yani 3 en güvenlisi, 1 en güvensizi diye düşünebilirsiniz, kodlayabilirsiniz. Onun haricinde burada reset ve select şu tuş cruise kontrol. 50 kilometre üzerine çıktığı zaman bunu kurduğunuzda cruise kontrol devreye girer. Araç belirli bir kilometre hızda siz fren veya gaza dokunmadığınız sürece şeye devam eder.
Arttırma oluyor mu peki? Arttırma.
Devam eder. Hangi şeyde kurarsanız oradan devam ediyor.
Ha, orada devam ediyor.
Evet. Onun haricinde burada selektör tuşunuz bulunuyor. Kısalar zaten bildiğiniz gibi Euro 5 standartları gereği hep açık. Burada sinyaller, sinyallerin üzerine bir kere tıkladığınızda şey oluyor, açılıyor. Burada da bu menüde hareket edebiliyorsunuz. Şimdi burada belirli değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela odometre yerine başka bir konumlandırma yapabiliyorsunuz. Trip 1'i, trip F'i ya da 100 kilometrede ne kadar yaktığını ya da range'de içerisindeki benzinle kaç kilometre yaptığınızı gösteriyor. Bu çok az motorlarda olan bir özellik. Güzel bir özellik. Coolant dediğimizde soğutma suyunun derecesi. Air dediğimiz havanın derecesi. Trip time'da bir noktadan bir noktaya kaç dakikada ulaştığınız. Burada da yine benzin göstergeniz var. Bunu istediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz. İsterseniz bunu range, odometre ve fuel olarak kullanışlı bir şekilde ben bırakayım.
Yerlerini değiştirebiliyoruz. Tamam.
Onun haricinde 3 defa bastığınız zaman buradan tema değişikliği yapabiliyorsunuz.
Hangi tuşa 3 defa basınca?
Şuraya. Şu tuşa bastığınız zaman evet.
3 defa. Ha, temalar değişiyor.
Settings'e geldiğiniz zaman da buradan information reset dediğiniz zaman tripleri buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Mesela tripleri sıfırlayayım.
Onun dışında burada navigasyon bağlantısı, müsait bir zamanda gelin şey yapalım. Uygulamaları kuralım. Navigasyonunuzu da bağlayalım. Buradan kullanabilirsiniz ama ücretli navigasyonu.
Öyle mi? Tamam.
Evet. Burada size yön tarifleri vesaire de veriyor. Burada genel olarak yıllık 720 lira kadar bir fiyatı olması lazım.
Ne kadar ücret tahmini?
Saat kaç?
Saat şu an valla göremiyorum ben ama
5.51 ise doğru saat şu anda.
o civar.
Tamam, saat doğru. Burada display'de de yanlış bastım. Display'de de ekranla alakalı derecesini, parlaklık derecesini arttırabiliyorsunuz.
Parlaklık herhalde.
Bunu kademe de yapabiliyorsunuz. Standart ayarlı da kullanabiliyorsunuz. Burada arka plan beyaz ya da siyah olarak yine kullanabilirsiniz.
Siyah kalsın.
Shift indikatör dediği de burada vites değiştirdiğiniz zaman kesiciye girdiğinde şu şekilde uyarı veriyor. Ya da isterseniz sabit yanıyor.
Yansın, flashlı yapsın.
O yani şey olarak bırakıyoruz onu. Flash şeklinde bırakıyoruz. Onun harici işte 4500 ve 6000 devir arasında veya işte ayarladığınız devir saatleri arasında kesiciye sokabiliyorsunuz.
Ha, tamam.
Kesicide ışık veriyor. Şu an 4500 ile 6000 devir arasında kesiciye giriyor. Bunun da yine bir parlaklık ayarı var. Onun haricinde
O şu an rodajdan kaynaklı mı o kademelerde?
evet. Onun harici bilmeniz gereken Connectivity Connection Settings'lerde telefon bağladığımız zaman onu gerçekleştireceğiz. Tekrar bakayım sizin işinize yarayan atladığımız bir durum var mı? Burada en önemli can alıcı kısım Information ve Vehicle Function. Vehicle Function aracın elektronik, bunlarda 6 kademeli IMU sistemi var. Bu lift kontrolü. Şöyle isterseniz müsaade. Vehicle Function dediğiniz işte bu lift kontrolleri, traction kontrolleri vesaire ayarlayacağınız ekran. Vehicle Function'a geldim. Yamaha Riding Settings diye bir kısaltma var. Oraya geldiğiniz zaman Yamaha Racing Mode'a geliyorsunuz. Burada tüm modları istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Custom 1 ve Custom 2'de.
Burada direkt hazır bir şekilde ana menüye geliyor.
Street'te neyinde hazır olarak menüye atıyor. Sport modda en yüksek beygir üretir. Traction kontrol en az kademede olur. Lift kontrol en az kademede olur. Motorda herhangi bir elektronik destek istemiyorsanız kullanacağınız mod bu.
Şey yapabilir miyiz? Şu an Custom 2 mi en düşük seviye olanı?
Custom 2 karma, Custom 1 de karma. En düşük Rain'dir.
2-2 yapabilir miyiz hepsini size zahmet?
Rain'e tabi
Şu an sabit normal olsun. Traction 3 olsun.
Şu an lift kontrolünüz burada zaten görsel olarak da gösteriyor. SCS'yi de gösteriyor ne olduğunu.
O da olmadı 3 onlar 3 olsun ya.
Traction kontrol de gösteriyor. Benim tavsiyem rodajda bunları hep 3'te kullanın.
Hepsi 3 olsun, hepsi 3 olsun.
Evet. Gücü ne yapalım?
Güç 2 ideal.
2 ideal mi? Tamam. Burada aşağı yukarı 100 beygire yakın bir beygir gücü üretir.
Hı hı.
100 beygir, 100 beygirin biraz yakını. Traction, lift kontrol artı açışa, yatışa duyarlı sensörler şu an en üst kademede. Yani bu araç şöyle anlatayım size. Belirli bir açıda tekere geldiği zaman hemen kontroller onu kafasını aşağı indiriyor.
Aşağı indirecek.
Evet. Şu anda o şekilde ayarladım. Geri dönelim.
Çok teşekkürler.
Custom'a geldiğim zaman burada değerleri görebilirsiniz. Şurada da modda da hemen örnek veriyorum.
Ha, değişebiliyor.
Yağmur yağdı. Gücü kısmak istediniz. Yoldasınız, durmak istemiyorsunuz. Buradan ya da spora dediniz, ben artık tüm gücünü kullanmak istiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Ekran modu değişiyor mu? Farklı mesela ürün çeşitleri var mı?
Ekran teması değişiyor. Az önce gösterdiğim yerden.
Renk olarak mı sadece?
Yok, tema olarak da değişiyor. Şöyle ana menüye bastınız. Theme dediğiniz yerde
Ha, tamam.
ister böyle mesela şu şekilde.
Şimdi oldu, evet. Tamam, şimdi oldu.
Az önceki görsel olarak zayıf ama kullanışlı.
Aynen, daha kullanışlı, evet. Öbürü kalsın. Aynen öyle, çok güzel.
Genel olarak böyle sormak istediğiniz, anlamadığınız bir şey var mı? Videoda aldınız galiba.
Yok. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şükürler olsun. Arkadaşlar şu an bayiden çıktım. Fakat şöyle, motoru bugün teslim almayacağım olarak ben çıktım. O yüzden ekipman falan hiçbir şey getirmedim. Ama motoru bugün teslim aldık. Of. <laughs> Ay, çok iyi ya. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Bayağı mutluyum hem de. Anlatamam size şu an mutluluğumu. Allah sizlere daha iyisini nasip etsin inşallah. Motorumuzu aldık. Forza'ya bir süre veda ettik çünkü şöyle bir sıkıntı vardı ya, artık Forza tamam çok güzel motor. Çok iyi motor, çok zevkli motor. Ama abi biraz vitesli kullanayım dedim ya. Böyle bari yaz bitimine doğru. Şu an Ağustos ayının başındayız zaten.
Birazcık vitesli kullanalım. Ondan sonrasında da inşallah gene bir bunun yanına kardeş olarak Allah nasip ederse X-Max, N-Max, Forza o tarzlarda bir motor düşünüyorum. Forza hakkında detaylı size konuşma vesaire yapacağım. Şu an ekipmanlarım yok. Çünkü bugün bayiye motor alacağım diye gelmedim. Motor 2 gün sonra teslim edilecekti. Ama biraz rica minnet konuştuk, sohbet muhabbet derken Allah'a şükür almak nasip oldu. Şu Küçükköy trafiğinden çıkarsak inşallah her şey çok daha iyi olacak. Şu an hedefimiz eve gitmek, ekipmanlarımızı giyip Berat'la birlikte büyük ihtimal sahile gideriz. Alışma sürecindeyiz. Motor bisiklet gibi gerçekten çok hafif. CB çok ağırdı. CB gerçekten çok ağırdı. Buna göre CB'nin ön kafa çok ağırdı. Bunun ön kafa yumuşacık, çok küçük. O yüzden çok hoşuma gitti. Tepkileri de bayağı bir sert. Şu an full kademelerin hepsi açık olmasına rağmen. Aa, bizim benzin almamız lazım. Şu petrol ofisinden alalım olmadı. Aynalar şu an söylüyorum. Ya bak daha yeni aldım. Berbat. Aynalar arkayı hiç görmüyor. Yani çok kötü aynaları var. Onu da şu an shifter'ı da çok fazla kullanmak istemiyorum. Şehir içindeyiz. Onu da yavaş yavaş kullanacağız. İlk 1000 kilometre işte dikkatli kullanım vesaire gibi terimler yapıldı. Uyarılar yapıldı. İşte artçı almayın arkanıza. Çünkü motor yeni olduğu için frenler vesaire size sıkıntı çıkarabilir gibisinden arkadaş söyledi. O yüzden şu an rahat rahat keyifli bir şu şeyi halledelim. Rodajı halledelim. Rodaj olayından sonraki bakımlar çok tuhaf geldi bana. Çünkü motor 1000 kilometredeki rodaj bakımından sonra 10.000'de bir bakıma girecekmiş. 10.000'de bir bakım olması muazzam bir şey bence, yani çok iyi. Tamam, fullleyelim sana zahmet. Kayıtlı olmayabilir abi, yeni kaydettireceğiz. Şimdi Allah'ın izniyle yolumuza çıkıyoruz. <laughs> Çok iyi de arkayı görmüyorum ya. Bakayım şöyle. Biraz daha iyi görüyorum şu. Of, of! Çok güzel maşallah. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Makinenin sesi çok iyi. Gerçekten ses çok iyi şu an. Hoşuma gitti. Dedim bir hevesini alayım abi. 09'um olsun dedim ya. Allah kaza bela vermezse bir geçeyim abi ne olur. Allah kaza bela vermezse uzun bir süre binmeyi düşünüyorum 09'a. Bu şekilde ya. Ya anlatamıyorum size şu an duygularımı. Çok mutluyum. Sizlere bunu paylaştığım için de çok mutluyum. Allah'a şükür sahibi olabildim 09'un. Ya Forza'yı satmak istemezdim ama Forza'yı feda ettik bunu almam için. Ufak da bir borca girdik tabii ki. Borç olmadan olmuyor. Allah nasip ederse onları da çalışarak ödeyeceğiz. Her zaman çalışmaya devam. Çalışan demir pas tutmaz. İnşallah her şey daha da güzel olacak. Allah bize kaza bela göstermesin. Sizlere inşallah daha iyi nasip etsin Allah'ım. Hayırlısıysa tabii ki nasip etsin. Hayırlı değilse gerek yok. Allah'a şükür biz de bunu istedik, oldu. Ben SP istiyordum. Fakat SP satıldı. Satıldı derken aslında ben SP'yi şöyle, bu ve SP vardı. İkisi vardı. SP alacaktım. Sonrasında dedik ki ya SP üzerine 100 bin lira fark vermeye gerek yok vesaire. Bunu ben ayırttırdım. Bunu alma sebebim de şöyle çıktı ortaya. Yani Berat'la yolda gidiyorduk. Yolda giderken işte ben Forza'yım, Berat ama MT-10'la. Ya dedim kanka bir dedim değişelim bir iki dakika ya. Değiştik motorları. Biraz MT-10'u kullandım. Yaklaşık 2 kilometre falan. Dedim abi ben satıyorum Forza'yı. MT-09 alıyorum dedim. Çünkü zaten MT-09'da bir görsel olarak isteğim vardı. Sonrasında Instagram'a attım. Güzel bir takipçimize gitmiş oldu motor. Çanakkale bölgesine. Mutlu oldum yani takipçime gitmesini de. Allah'a şükür motorlarımıza da iyi bakıyoruz zaten biliyorsunuz. Yani her zaman motorlarıma özenle bakıyorum. Bir sıkıntı olmasın. Ne kadar daha iyi olur. Nasıl bir yol izleriz falan filan vesaire gibi. Ufak tefek kusurları tabii ki vardı ama onları tabii belirttik. Bakımını yaptım. 6000 bakımını. 6000 bakımı da 1500 civarı tuttu. O şekilde yarın teslim edeceğim Allah izin verirse. Kardeşimiz akşamleyin geliyor. Salı günü de teslim olmuş olacak. Bugün pazartesi teslim aldım. Güzel ya. Bayi aradım ben. Normalde ben böyle bir şey beklemiyordum inanın. Ben yani öyle aldım telefonu elime abi. Dedim ki abi arayayım bakalım Yamaha'yı falan. Öyle çevirdim ha. Dedim premium'u arayayım yani. Dedim motor yok zaten. Öylesine dedim bir sorayım.
Abi premium'u bir aradım. Ondan sonrasında dedim abi motor var mı? Var kardeşim. Abi ne kadar? Liste fiyatı. Abi ben heyecanlandım bir an, hemen dedim Forza'yı satmam lazım falan filan. Hemen Forza'yı tabii koydum şeye. Allah şükür satıldı. Oo! O nasıl bir ses? Of, nasıl patlattı? Of. Heyecanlandım ya. <laughs> Vallahi heyecanlandım. Oo! <laughs> Lan bu nasıl bir ses? Of. Oy, kalbim nasıl atıyor? Oh. Allah'ım ya, çok iyi ya.